Bu da bir saç modeli. Bunu hem okulda hem dışarıda her yerde kullanabilirsiniz. Keyifli senin. <gasps> Kayboldum. Oha, çok güzel görünüyorum. Lanet olsun, çok güzelim. Çünkü görünmüyorum dostum. Evet, bu bir saç modeli videosu. Yalnız gözlerim çok tatlı çıkıyor. Ay, kayboldum. Palyaçoyu bu kadar arttırmana gerek yoktu. Jason. <laughs>
Herkese merhaba. Bugün sizler için bir saç modeli videosu çekiyorum. Bu saç modelimizin bozulmuş, dağılmış hali. Ya aslında çok güzel bir model. Ee, birlikte şimdi göstereceğim ve bunu hani ben e, sabah banyoya girmiştim. Banyodan çıktıktan sonra böyle ördüm ve açtığım zaman maşayla yapılmışçasına dalgalı saçlarım vardı. Çok güzeldi ve ben bu yöntemi hep yapacağım. Bunu da işte birkaç saat önce örmüştüm ama hani nemli olduğunda çok daha güzel böyle lülelere sahip oluyorsunuz. Bence çok güzel bir model. Ee, zaten videonun kapak fotoğrafına dalgalı halini koyacağım. Ama çok güzel işte. Neyse arkadaşlar, e, görmüş <laughs> olduğunuz gibi daha fazla uzatmadan yapımına geçelim. Bu arada umarım ışık güzel geliyordur. Evet, hadi başlayalım. Modelin yapımı çok kolay arkadaşlar ve çok kısa sürüyor. Önemli olan benim size güzel e, gösterip anlatabilmem olacak. E, umarım bunu başarırım. İlk olarak arkadaşlar saçımızı istediğimiz bir e, yerden ayırıyoruz ve iki parça alıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra bu iki parçayı şöyle yapıyoruz. Ben buna isim takamayacağım çünkü bilmiyorum ne olduğunu. Evet, böyle yaptıktan sonra şu parça için birazcık saç alıp ona ekliyoruz. Daha sonra tekrar döndürüyoruz. Yine şu parça için alıp döndürüyoruz. Hep e, biri için alıp döndürüp alıp döndürüp öyle öyle gidiyor. Daha sonra tabii bu taraftaki saçı bu tarafa atıyoruz. Şimdi zaten yapımını göstereceğim. Birlikte de yapacağız. Devam edeyim ben buradan. Bu şekilde alıp döndürüyorum arkadaşlar. Arada tarayabilirsiniz düzgün olması için.
Umarım görünüyordur. Ya pek sanmıyorum <laughs> ama ya şimdi saçlarım açık renk olsaydı daha net görünecekti yaptığım işlem. Ama maalesef böyle. Hani çünkü ben en iyi ışık sanırım e, burada alıyor. Çünkü odamın diğer taraflarına gittiğim zaman karanlık oluyor o taraflar. Tek çarem burası. O nedenle arkadaşlar sorry. Umarım anlaşılıyordur. Şimdi şu kısmı da atalım bu tarafa. Gördüğünüz gibi çok kolay. iki üç dakikamı alıyor ve okula giderken yapmak için de çok güzel. Ama ne kadar sıkı yaparsanız o kadar iyi. Çünkü sıkı yapmazsanız arkadan çok bol görünüyor ve bu da hiç hoş durmuyor. Yani ben bu saçı bugün altıncı yapışım, hatta belki daha fazla falan bilemiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde artık birbirine de doluyorum. Gördüğünüz gibi iki buçuk dakikamı aldı. Ee, bugünün videosu da bu olsun. Ama bugün sanırım bir video daha çekmeyi planlıyorum ama çok fazla test de çözmem gerekiyor. O nedenle e, anlayışla karşılarsanız çok sevinirim. Ah! Ve daha sonra bir lastikle de bunun ucunu bağlıyoruz. Ama arkadaşlar oh, koptu. Tabii ki de yedek lastik getirmiştim. Ee, tabii o lastiği de bugün altı yedi kez bağladığım için kopması çok doğal. Hatta bu bile kopabilir.
Evet, şöyle sıksam böyle çok güzel görünüyor. Ama bol bıraktığınızda da çok güzel. Yalnızca şu şey biraz kötü durmuş. Onu da siz buradan e, bir dakika. O, şu saçı da arkadaşlar, şu bol olan saçı da tel toka ile e, arkadan zaten çok da şey durmuyor bu önden. Bir dakika. Ve içe doğru tel tokayla evet yaptım. Islak saçta yaptığınız zaman, yani çok ıslak değil ama ne, ne bileyim akşam duş alırsınız. Daha sonra bunu, bunu yapar. Sabah kalktığınız zaman hani benim gibi düz saçlıysanız lüle lüle saçlarınız olur. Çok tatlı. Mesela ben bugün deneyeceğim. Ee, başka bir videoda da size hani o kısmını çekip koyarım. Evet. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Eğer farklı saç modelleri isterseniz, ki aklımda birçok saç modeli var ama yapması zor işte. İsterseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Hani e, beğenilere göre ben de hani ne çok istediğinizi anlarım. E, siz kendinize iyi bakın, derslerinize çalışın. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bye.